A'ya gidiyoruz değil mi?
Hola chicos, ¿qué tal?
Evet arkadaşlar.
Soy Samet.
<laughs> Dersten çıktık. Strateji kaynaklar dersinden çıktık.
Estuve en España por seis meses para estudiar en España.
Ön bilgi veriyorum. Arkadaş Erasmus'a gitti geçen sene. İspanya'ya gitti geldi. iki yüz kelime İspanyolcasıyla durmadan konuşuyor. Ben de hiçbir şey anlamadığım için de derse aynen diyorum. İnşallah güzel şeyler söylüyordur.
Probablemente yo sé poco español, pero puedo hablar. ¿Puedes hablar español? Nada.
Aynen.
Sí, shut the fuck up.
Aynen. Oo. Bu hiç hoşuma gitmedi. <laughs>
I can also, I can also speak English too.
Yes.
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Her neyse. Strateji kaynaklar dersinden çıktık. Birdeydi ama hoca bir buçuğa almış. İşte açım. Sabah uyandığımdan beri daha hiçbir şey yemedim.
Es no necesito para dar insuficiente información por chicos.
Ya
Por favor, Melike, ¿qué estás haciendo?
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Her neyse.
Her neyse.
Sabah zaten çok karambol bir uyanışla kalktım. Her sabah olduğu gibi. Ve gece uyuyamadım ben.
Probably people, people are gonna say that they are fucking stupid. What the fuck are we doing in here, bro? Huh?
Ya beni sansürleyemezsin sen.
What the fuck are you doing in here? What the f...
Ya git o zaman, ne diyeyim yani. Sabah uyanamadım. Çok zor uyandım. Gece uyuyamadığım için.
It doesn't concern us.
O yüzden zar zor kalktım.
It doesn't fucking concern us, Emike.
Samet lütfen.
Come on, vamos. Vamos, chica, guapa. Guys, you can see there's a mosque over there. This is Samet, as you can see.
Ya boşuna çabalıyorum değil mi? Asla bu video
I I don't know this girl who is who she is.
asla bu videoya giriş yapmama izin vermeyeceksin.
She just forced me to join her video.
Boşuna çabalıyorum.
I don't know what she's gonna do with this.
Erasmus'a gidip gelmiş bir arkadaşınız olursa her gün ne yaşarsınız? For example.
And by the way, by, by the way, I'm from Iğdır.
<laughs>
If you wonder where I'm from,
Iğdır'ın gülü gülü.
it is the city where the sun first rise up. So she's from Gölcük, which is in Kocaeli. Kocaeli.
<laughs> Koca.
There's a Fatma Seher Hanım öğrenci yurdu over there.
Sen buranın şey değilsin yalnız.
There are some chicas, guapas.
Rehberi, tur rehberi değilsin sen buranın.
There are some fucking dogs over there. I have no idea why am I speaking English because it's a Erasmus video. But am I supposed to speak in Turkish? No, never.
Her neyse, Samet'in hiçbir şekilde izin vermiyor. Bakın koca üniversite. Burası A kapısı.
Where are you talking?
Günün birinde doğru düzgün vlog çekmeyi başaracağım. Doğru düzgün video çekmeyi başaracağım diye düşünüyorum.
Hell yeah.
Alışacağım bir yerden sonra.
I guess. I believe in you.
I guess, I guess, yes.
Yeah, I think, I think. I had a friend who was joking with me. I think, I think now she's fucked up.
Neyse, A kapısını arkamızda bırakıyoruz. Peronlara doğru yürüyoruz.
There, there are some stupid guys just behind us. We don't know who are they.
Samet yine kendi kendine konuşuyor. Kah İspanyolca, kah İngilizce.
Sen kendin ki ben en son seni o gün gördüm.
There's a number thirty-one, which is so favorite in Kocaeli. I'm sorry, it is thirty-two. It wasn't thirty-one. But thirty-one is a favorite number two.
Samet neredeyse Iğdırlı olduğunu unutacaksın be.
Who says that I'm from Iğdır? ¿Qué tal?
Ay çok kalabalık.
Soy de Madrid.
Bu saatte burası çok kalabalık oluyor ya.
Ya Melike yeter kapat. Allah canını versin. Ben sen, az şimdi ben seni tanıyorum yeter.
Kapatmayacağım.
Kapat kapat kapat.
Yok kapatmayacağım. Niye kapatıyorum ki? Anormal bir şey mi yapıyorum? Neredesin?
Kapat oğlum kapat yeter ya. Köylü.
Utandın mı? Biraz önce haykırırken utanmıyordun.
Oğlum bu bu milletten utanılır mı lan?
Evet, neyse Samet en sonunda...
Bunların yarısı, bunların yarısı AK Partili.
Susar mısın? Biz Samet en son utandığı için sustu da. Ben artık bir şeyler konuşabileceğim. Derse geldik işte Samet Bey'le. Ben sabah çok zor kalktığım için hiçbir şekilde açılış yapamadım.
Ne anlatıyorsun bayan yerle ya?
Sana ne, sana ne? <laughs>
Bu evlilik çorabı mı var?
Şimdi otobüse binip çarşıya ineceğiz.
otuz üç oradasın oğlum evlilik çorabı Melike.
Adliyede işim var. Şu teyze bana çok kötü bakıyor. Efendim. Evet, Samet'i saldım biraz önce. Çünkü beni zorla otobüse bindirmeye çalıştı. Kızdım ben daha en sonunda. Hani binmeyeceğim diyorum. Yürü binsene diyor, beni tutuyor. Yani en son dedim ki yani elimde telefon var, bir şey çekiyorum. Bu şekilde otobüse dalamayacağıma göre şu an binmeyeceğim. Neyse, diğer otobüsü bekliyorum şu an. Umuttepe peronlardayız. İçeride oturuyorum. Samet de dışarıda. <laughs> Her neyse. Çarşıya gideceğim şimdi. Biraz önce söylemiştim dersten çıktım diye. Samet tüm İspanyolca bilgisini videoda konuşturmaya karar verdiği için ben bana konuşma fırsatı tanımadı ama canım arkadaşım. Şey, e, derse girdik. Saat işte bir buçukta ders vardı. Dersten çıktık. Şimdi çarşıya Gideceğim. Ee, adliyeye gideceğim. Adliyede de E-Devlet'ten çıkardığım sabıka sicil kaydımı onaylatacağım. Kaşeyi ıslak imzala almam gerekiyor. Çünkü Romanya konsolosluğu böyle istiyor. Bence bütün konsolosluklar böyle istiyor da. Bu şekilde.
Kankacığım hoş geldin. Hoş bulduk aga, ne haber? İyi. Ben gördüğüm kişiyi karıştırmışım orada. Sevinç geldi. İyisin. Ne yapıyorsun?
Bu şey böyle, videoyu nasıl başlayacağım bilemedim saçma anlardan bir tanesi yine.
Güzel.
En son şey dedim, otobüs bekliyordum, adliyeye gideceğim demiştim.
O Merhabalar, hoş geldin.
Gittim adliyeye. Kafede bir sürü insan var. Gittim adliyeye. Ay, üç kere falan iki kat indim çıktım defalarca. Sonuç olarak e, sabıka adli sicil kaydımı e, şey yaptım, kaşedettim, imzalattım, bilmem ne yaptım. Ama işleme koymaları e, artık bir sonraki günü bulacakmış. Yarın gel al dedi. Dedim okey tamam. Öyle. Sonra da buraya geldim. Çünkü Batu'yla sohbet etmek aşırı keyifli değil mi Batu?
<laughs> Kesinlikle.
Ay beş saattir gülüyorum. Gülmekten artık yanaklarım kızardı. Buralarımda alev çıkacak yani, öyle gülüyorum. Mahvolmuş vaziyetteyim. Bu şekilde. Batu, Batu Bey'in yaptığı kahveyi içiyorum. İddia ediyorum Kocaeli'nin en iyi kahvesini yapıyor. Batu, ben bu olaya hiç alışamadım ya.
Efendim?
Bu olaya hiç alışamadım.
Hı?
Yani buraya geldiğimden beri durmaksızın konuşuyorum. Şunu açtım, sesim kesildi.
O çok başka bir olay ya.
Gerçekten ve insanlar nasıl yapıyor yani?
Yetenek yani. Resmen yetenek.
Adamlar bu kadar zaman bunu yaptılar, bir de para kazandılar. Yani nasıl alıştınız mesela?
Şöyle buyurun hocam, kahveniz hazır. Nasıl beş lira? Sağ olun.
Kahven soğudu.
Yapacak bir şey yok. Bu mahpus kaderim ya.
Ee, şeyden sonra Ay dur şunu alayım. İşte adliyeden çıktıktan sonra e, orada işimi hallettikten sonra Değirmendere'ye geldim. Normalde kuaföre gidecektim. Ama gideceğim kuaför kapalıydı. Hani ben de sekize kadar açık olduklarını, açık olduklarını bildiğim için önden randevu almamıştım. Kapatacakları tutmuş. Daha sonrası buraya yine gelecektim. Daha çabuk gelmiş oldum. beş saattir Batu'yla konuşuyorum. Öldük gülmekten.
Yeni videoya mı başladın? Aynısına mı devam ediyorsun?
Aynısına devam ediyorum.
<laughs> Yani az önce benim burada konuştuklarım falan da gitti yani.
Tekrar tekrar başlayamam. Tabii tabii.
Ha, harika.
Ama şair şey kısmı var sadece. Sevinçmiş dediğin kısım var sadece.
Ya yok canım, onda sıkıntı yok.
Turşu gel turşu. Bak çok seversin, kamera var.
Turşu nefret eder bu arada kameralardan.
Ya ne bileyim, ne zaman ben telefon, laptop çıkarsam turşu atladığı için.
Üstünde yatmayı seviyor sadece.
Ee, turşu ne olur bu sefer yatma üstümde ya. Ya Marcel gitti biliyor musun?
Gitti mi?
Evet.
Kıyamam ya.
Gitti, çok üzüldüm.
Kim bilir nerede ne yapıyor?
Gerçekten. Gerçi bilmiyorum yani site içinde de dolaşıyor olabilir yani.
Umarım öyledir.
Umarım öyledir de.
Ya öyle olmasa bile yemek bulur işte, sıkıntı yok.
Gel aşkım. Gel aşkım. Heh, gel. Turşulu günler dilerim. Gel. <laughs> Batu şu an kendimi çok şanslı hissediyorum. Turşu kucağıma yatmayı seçti.
Bu muazzam bir lütuf ya.
Batu Bey çalışıyor. Oo, çocuğum. Batu yanına geleceğim ama bu çocuk bu ka- o kadar güzel yattı ki şuraya.
Efendim?
Yanına geleceğim ama bu çocuk o kadar güzel yattı ki şuraya diyorum.
Boş ver beni ya, ben birazdan gelirim zaten.
Tamam.
Turşu rahat etsin yeter.
Turşu için kendimizi feda ediyoruz. Ay şey bulmam lazım. Romanya, Romanya ile Romanya'da geçerli olabilecek bir sigorta, sigorta şirketi bulmam lazım.
Romanya'da geçerli olabilecek bir sigorta şirketi.
Evet.
Birazdan öğrenebilirim.
Gerçekten mi?
Bendeki karizma seviyesini kesiyorum şimdi.
Tamam.
Esnaflık skilllerimi kullanarak.
Kullan be bu esnaf skill'lerini.
Hı?
Konuştur network'ünü.
Vallahi ya.
Yap bir şeyler hadi.
Davulcudan sigortacıya her türlü tanıdığımız var.
Ya dolandırıcıyı istememekle birlikte. <laughs>
Yok. Dolandırıcı tanıdığım da var ama şu an o network'ü kullanmasak olur yani.
Evet yani tam hani adli sicilim de temizken bunu şimdi bozmayalım. Ben bir gidip geleyim Batu.
Sonrasında
<laughs> Sonrası çok gerekirse ben haber vereceğim sana. Biliyor musun, Sevinç karşımda beni görmüyor yüksek ihtimalle.
oradan burası çok kolay gözüküyor.
Yanındaki kişi tanıdık mı?
İyi yok. Yani en azından ben tanımıyorum.
Gerçi sen bizim ortak arkadaşımızı tanımazsın ki.
Siyah saçlı, birazcık böyle ince suratlı bir hanımefendi.
Yok yok, ben de öyle bir insan yok.
Hı.
Sevinç'in artık arkadaşları buraya getirmesi.
Harika bir şey vallahi. Ya.
Nereye Turşu? Her şey bu kadar mıydı?
Her şey biter.
Turşunun bakışa bakın. Dur bir dakika turşu. Ay gidiyor. Turşu şey gibi kalktı gitti ama bak hani. Dur. Yaşandı bitti saygısızca.
Yandı bitti. Sağ gelen gelene.
Batu Bey.
Hı.
Hmm.
Sen
Batu'ya biraz önce şeyi anlattım. Kafama sol kroşeden nasıl krampon yediğimi anlattım.
o yüzden hasar reddettim ben.
Öldük gülmekten.
Kramponlara küstüm artık.
<laughs> Bunu sen de travma oluşturacağını bilseydim anlatmazdım Batu.
<laughs> Olsun yani futbol barbarlık zaten.
Bu arada ben futbol oynarım.
Oynamamalısın ama. <laughs>
Siz burada kalın, ben bir arkadaşıma sataşıp geleceğim. Az ters ışık var. Çalışıyorsun be.
Vallahi yapıyorum. Bu arada çok gürültü yapacağım ben sana. Haberin olsun.
Ya yap hayatım. Zaten
Mikrofona üç kat fazla gidiyor benim sesler.
yani şunun da ses kapasitesi var yani. Senin yaptığının yarısını alacak zaten.
Peki. Sonra editlerken kızma ama.
Ay titretiyor beni.
<laughs> Ben uyarayım da.
Bir şey olmaz.
Çok komik değil mi? Sadece kafam gözüküyor şey. <laughs>
<laughs> Bu bana bir görseli hatırlatıyor.
Ya.
Ben... Hayır, yemin ediyorum o değildi.
Yani.
Sen çok, sen çok pis bir şey oldun ya.
O zaman ben çok pis, pis bir şey düşünüyorum.
Bak bir kere şöyle bir görsel gördüm.
Nasıl bir görsel gördün?
Niye, niye böyle bir görsel vardı öncelikle Instagram'da hiçbir fikrim yok. Ama bidon var. Tamam mı? Ve bidonun içine adam girmiş, kafası var.
İyi, şey tamam, ne Salih miydi o adamın adı? Slime videoları çekiyordu sürekli eşiyle birlikte.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok o adamın kim olduğu falan.
YouTuber.
Hani sadece görseli gördüm ve koptum zaten ben o görseli gördükten sonra. Sonra ne yaptım? Bak. Sonra şey dönemindeyiz. Bu okulların işte online olduğu dönemdeyiz. Ee, Balkan politikalarını dersini veren bir hocamız var, Caner Hoca. Adamın her şeyi troll. Yani beni mahvediyor, anladın mı? Çok da tatlı bir insan. Yarılıyorum gülmekten, öyle bir insan. Neyse. Şimdi kamerasını açıyor dersi anlatırken ama mesela kendini yükseltmiyor kamerada. Ve dolayısıyla adamın sadece kafası gözüküyor, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Ben bir gün tut, bunu S S al. <laughs> Tamam mı? Sonra o işte gördüğüm görseli de S S al, ikisini yan yana koyup benim hesabımda paylaştım.
Utanmadın da. Adam tatlı tatlı oh be bugün de öğrencilerime bir şeyler kattım diye düşünürken düşünmüyordur muhtemelen ama şu an adamı acındırıyorum.
<laughs> Tamam işte. <laughs> Bana da mizah, bana da mizah kattı. Altına da şey yazdım. Bu ikisinin bana çok da şey benzer gelmesi normal mi? <laughs> Batu sen olsan sen de o vibe alırdın yani. Adamın sadece kafası gözüküyordu bütün bir, bir buçuk saatlik anlatım boyunca.
Sadece kafası görünen bir şey bir insan bana asla bir şey aktaramaz ya.
Sadece kafası gözüküyor.
Yani o çok odaklanırım. Sadece kafasının gözüküyor oluşuna ben gülerim yani.
Ben sana daha rezalet bir şey söyleyeyim. Sadece kafası gözüküyor, tamam mı? Ve şey yapıyor mesela, Türk kahvesi içiyor dersi anlatırken. Türk kahvesini asla bitirmiyor. Ders bir buçuk saat ya. Adam Türk kahvesinin son yudumunu alıp dersi öyle bitiriyor. Bir yerden sonra tutulmaya başladım. Hani her ders bu şekilde.
Muazzam bir denk gelir.
<laughs>
Tavuk dönerin son lokmasıyla ayranın son yudumunu denk getirmek gibi.
Ya gerçekten. Ve dedim ki ya Türk kahvesine bir saygın olsun bir adam dedim en sonunda kendi kendime. Ya onu içersin bitirirsin ya. Hani. Bir de böyle höpürdetiyordu böyle içerken. Bizde bir kafa var. Bir buçuk saat Türk kahvesini yayıyor ve höpürdetiyor.
<laughs> Köpürdüğüne sesleri geliyor.
Sonra Melike'nin niye Balkan politikaları hakkında bir fikri yok.
Birinin köpürdüğü bir de kulaklığından direkt kulağına geliyor olması ceza.
Çok rezaletti ya. Gerçekten rezaletti yani. Batu Bey kahve götürüyor.
<laughs> İşimizin gücümüzün başındayız yine.
Yapıyorsun bu sporu be Batu.
Batur'a sürekli böyleyiz. Geçen gün yine buradayım. Şuradan içeri girdim. Batu karşımda dans ediyor. Ben de durdum dans ettim. Ve sonra hiçbir şey yokmuş gibi anında kestim ve lavaboya girdim.
Ama burası genel ihtiyaç alanında dans edilecek bir alan.
Evet. Doğru.
Böyle çok da şu an dans etmem lazım deyip buraya geliyorsun. Burada böyle iki... Kimse yargılamıyor seni. Mesela şurada yargılarlar.
Ben
Burada yargılamıyorlar.
burada bence genel olarak yargılanmıyorsun zaten. Temiz yani.
Burası evet öyle. Ya benden sonra herkes kesti birilerini <laughs> yargılamayı.
Burası şey... Burası şey tarafsız böyle.
Evet. Yani böyle bir saçma bir alan varken bunlar ne ki diyorlar bana.
Niye saçmalama ya?
Yok ama şöyle. <laughs> Yalan mı söyleyeyim şimdi?
Sevesim. Çocuğu sevecektim. Sonra, sonra dedi ki yo öyle falan.
<laughs>
Geçen de şey dedim, buraya sen varsın diye geliyorum dedim. Yalan <laughs> diyor.
Bugün inandım ama gerçekten benim için geldiğine.
Ya bir iltifat etme çocuk. Kabul et bir çocuk.
Tamam, bugün inandım ama gerçekten beni görmek için geldi.
Ders çalışmayınca inandın değil mi?
Evet, ders çalışmayacağım.
<laughs> Çünkü çok olası bir şey değil. Allah kahretsin de değil ya.
Yıkıldık şu an.
Boş ver, bu ilk yıkılışımız değil Batu. <laughs>
Sal.
Benim arkadaşım şey diyor, Samet. İşte şey, ben diyor senden korkuyorum, tehlikeli bir insansın diyor.
Hı hı.
Samet dedim hani tam olarak neyimi gördün? Hani ne gördün de neyden korkuyorsun falan dedim. İşte dedim Melike sorun orada dedi. Hani her an ne yapabileceği kestiremiyorum ve bu beni korkutuyor. Ben bunu tehlikeli buluyorum dedi.
O kadar gizemli bir insan da değilsin ya.
Bence de değilim ama şey galiba hani anlık bir... <laughs>
Ne yaparken yakaladılar da acaba? Kedi döverken mi gördüler de yani böyle herkes yıkılıyor?
Ya işte hani ben de o da yok. Mesela bunu anla- anlamıyorum ben de. Hani zaten bunu söyledi. Benim ne yaptığımı gördün. Ne gibi bir hareket gördün de benden korkmaya.
Hı hı. Yani. Ha belki dümdüz bir insanım yani, hiçbir şey çıkmayacak.
Ne yapmış olabilirim falan. Ya en son birini dövmek istiyordum ama dövmedim. <laughs>
Bu arada kıyamam, sen bayağı kızardın gerçekten.
Evet ya, ben çok kızarıyorum ya gülünce.
Ama beyaz tenli olma sıkıntıları olsa gerek ama.
Beyaz, beyaz sen değilsin diyorlar bana. Buğdaysın diyorlar.
Ve sonuçta açık renk yani. Ben de çok bilmem.
Ya
Bana şu an esmer olduğunu bir on dakika sonra ikna edebilirsin, öyle bir bilgim var.
ben şeyim mesela sana göre beyazım ama mesela daha beyaz ten arkadaşıma göre de daha kumral kalıyorum.
Evet. Evet, köleliğin zirveleri var böyle.
<laughs>
Ben çok fazla insana göre köleyim. <laughs> Uluslararası ilişkiler okuyunca gülüyorsun böyle esprilere işte. <laughs> Bunu mühendise yapsam sallamazdı.
Mesleki deformasyon diye bir şey var. Yani benim mailime şey...
Evet. Çok özür diliyorum bir saniye. Ben yanlışlıkla şurada kafamın kelliğini gördüm de dedim ki ananı s**eyim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Sen bana kel de, kelim diyene kadar ben bunun farkında değildim. Bak hala gülüyor.
O kadar şok yaşattı ki oradaki görsel bana.
Şey mi? Kendimle ilgili bir şeyi fark etmişimdir ama şey gibi hani kramponu sol kroşeden yemesi gibi bir an. Çok ani.
Oo, tokat yedim resmen videodan ya.
Şok içeren.
Öyle bir şey olabilir mi? <laughs> Hem de kelime yedim yani tokadı.
Kendini izleyebilecek misin daha sonra? Şey, şu anda özellikle izleyebilecek misin?
Şöyle düşün bak, kel olduğumu oradan fark ettim.
<laughs> Oo.
Aynaya bile bakmıyormuşum ki ben izleyeyim bu videoyu.
Çok tehlikeli.
İzlerim ama YouTube'a atarsa.
Ama berbere falan gidiyorsun ya.
Gözlerimi kapatıyorum. Bu arada yani orada kendimi görmemekten de değil. Çok sıkıntı görseller oluşuyor. Bir tane çok ciddi bir adam kafanın yakınına böyle geliyor. Şuramda bir nefes ama aşırı ciddi, elinde kesici aletler var. Diyorum ki bunu yaşamayayım ben bu anı.
Tamam.
Alıştım. on iki yıldır aynı berbere gidiyorum. Öpse yadırgamam. Öyle söyleyeyim.
Ben şeyde geriliyorum. Mehmetcan bana diyor ki ayağa kalk Melike, şimdi dimdik dur diyor. Bir de böyle vızıltılı bir şey var hani tıraş.
Hı hı.
Ne, ne deniyor ona?
Tıraş makinesi işte.
Tıraş makinesi. Tamam, tıraş makinesi. Onunla dümdüz kesecek, tamam mı? Ondan sonra bana biri düz dur deyince ben çok geriliyorum ya. Hani zaten düz duracağım. <laughs> Ama düz dur dendikten sonra şey gibiyim hani nefes alsam sarsılacakmış gibi hissediyorum.
Yani. Evet, o çok gerici bir şey ya. Abi.
En son dedim ki Mehmetcan ben bu anda çok geriliyorum ya dedim. Yani
Evet. Ama yani o düz dura duramıyorsun ya.
duramıyorsun. Hazır asker gibi duruyorum. Bir, en son şey yaptım ben hani Mehmet artık hani bitti mi? Ya rahatlayabilir miyim falan.
<laughs> Yere düşüyor değil mi kaslar artık salın.
Yani ya böyle durulmaz yani, anladın mı? Buraya gelmeden önce de Mehmetcan'a uğradım.
Hı hı.
Gelmiyorsun, uğramıyorsun diyordu.
Mehmetcan nerede?
Şeyde No yetmişin o arasından bir önceki ara.
Tamam.
Ha. Ondan sonra Mede kuaför işte. Biliyor sana yani.
Hmm.
O da bana, ben ona seni gelirim uğrarım dediğimin üzerine bir buçuk ay geçmiş. <laughs> Bana diyor ki
Gerçekten bir ara uğrarmışsın yani.
Erasmus'a gitmiş gelmiş de olabilir. <laughs> Bana diyor ki şimdi mi uğruyorsun? Ben Mehmet Me-
Adam unutmamış da Melike, neden böyle yaptın çocuğu? Çok üzüldüm ya. <laughs>
ben konuştuğumda
Vefasız karı ya. <laughs> Herif beklemiş ya.
<laughs> abi daha...
İki dönem çok sıkıntılı geçti birazcık, o yüzden olabilir.
Ama sonra intikamını aldı.
Nasıl intikam aldı?
Bu halin ne dedi bana. Berbat haldesin dedi.
Yalan ya, inanma.
Yani bilmiyorum ya. İnsan kuaföründen duyunca da inanıyor biliyor musun? Bu işin içinde ya.
Kuaförü evet ya. Kuaförün her dediğine çok inanıyorum ya.
Çok gerildim ama.
Evet, berberin ya sadece saç konusunda da değil, genel olarak bir şey dediği zaman inanasım geliyor.
Hayır, yüzüme falan söylüyor. Ya ben de bu tiple mi dolandım Allah kahretmesin.
Ya berberin beni
Şu, şu kadar dişil enerjim kalmış olur.
Berberim beni her şeye ikna edebilir ya. Yani bak mesela hayatımda hiç saçlarımı üç numara veya çok uzun kullanmadım. Bir anda alıp kel böyle kazımaya başlasa hayır demem herhalde. Ya sen yapsan da çok karşı çıkarım tabii. Kel yaptırsan ama berberim yapsa karşı çıkmam.
Ama yok, ben o kadar her şeye ikna olmuyorum ya.
Böyle bir etkisi var benim üstümde. Belli adımı sallamamışsın. <laughs> Yalnız çok geniş bir ekran var. Sadece şu köşesinde takılıyoruz biz de ekran.
Hayatım sen işte ben seni her köşeye koyup <laughs> şey yapıyormuşum. Kafanı alıp ben kafanı alıp her köşeye serpiştiriyorum.
Ben şurada durmak istiyorum şöyle. Ne olur yapma.
Bu, bu kadar edit.
<laughs> Hayır. Dur.
Neyse ki bu kadar edit bilmiyorum biliyor musun? <laughs> Ve beni engelleyebilecek tek şey bu.
Şükürler olsun. <laughs> Yani video ne kadar çirkin olabileceği hiç aklına gelmiyor.
Abi beni bu hayatta engelleyebilecek tek şey yapamıyor oluşum abi. <laughs> Çünkü hayatımda kararları nasıl alırım? E, yapabiliyorum.
Yani gözüne kestirsen ameliyata gireceksin yani gerçekten. Ya ben bunu yaparım diye düşünsen kafanda.
Allah'tan yapamıyorum.
Allah'tan kestiremiyorsun da ya.
Allah'tan kimsenin hayatına kastetmek gibi değil.
Henüz. Vardı da henüz işleme koymadı.
Bu Samet'in dediği gibi ama senden korkarım değil.
Senden korkuyorum.
Her an ne, her an ne yapabileceğim belli olmuyor.
Ya çocuk haklı ama bilmeden haklı.
Hissetmiş demek ki yani ne yapsın?
Bilmeden böyle bir şey söylemesi saçma.
Dün gece üçte mesaj attım. Uyanık mısın diye. Evet ne oldu dedi.
Evet, sonra çocuk korkar tabii.
<laughs> Tamam mı? <laughs> Neyse. Şey sordum.
Ya bu cinsel içerikli bir mesaj değilse atmamalısın gece üçte bir mesaj ya.
Hayır bir dinle. Hiç alakası yok. Dümdüz şeyi sordum. Sen Erasmus'a giderken hangi sigorta <laughs> ajan- acentesini kullandın?
Ya gece gece gel. İnsanlar sonra sen rüyanda mı gördün diye kızıyordun. Gece üç.
Şey dedi zaten bana. Melike psikopat mısın? Gecenin üçünde niye bunun peşindesin dedi.
Ben, ben olsam söylemezdim yani. Yani gerçekten. <laughs> Gece üçte biri bana böyle bir şey sordu.
Yat uyu dedi bana canım.
Söylemedim gerçekten çok iyiymiş o.
<laughs> Hatırlamıyormuş.
Buluruz ya belki.
Böyle bir olay işte. Ay biz çok güldük ya. Ben gidiyorum artık.
Müşterim geldi ya. Ben de gidiyorum artık.
Videoyu kapatıyorum.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.